Hepinize selamlar dostlarım. Evet, ben Aren. Bugün hocam ne oldu? Bug'a girdi. Bekle. Ha. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun diyoruz. Hadi bakalım. Age of History'de bugün sizlerle birlikte. Hayır ya. Ne oluyor gene? Modern dünya, evet. Bugün sizlerle birlikte abi modern dünya Age of History'de abi hangi ülke olacağız biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. O yüzden şimdi bakıyoruz. İsviçre, Hollanda, Polonya, Belçika, Almanya, Fransa, İspanya, Portekiz, Birleşik Krallık olabiliriz. Şuralarda gelenler Grönland zaten yani Kanada ve Amerika'yı direkt eliyorum. Meksika falan Amerika kıtalarını direkt eliyorum abi hepsini. Oğlum Şili de ne büyükmüş ya. Neyse. Rusya'yı, Kazakistan, Ukrayna, biraz Rusya'yı falan da eledim. Abi olay mı Birleşik Krallık?
Ben burada ülke seçerken sizlere çok iyi bir haberim var.
Ben oldum hocam Birleşik Krallık.
Arkadaşlar, eğer 1000 takipçi olursak 1000 takipçide bir çekiliş yapmayı planlıyorum.
Hemen hocam Birleşik Krallık'la oyunumuza başladık. İlk öncelikle abi nüfus artışı, ekonomi büyümesi ayı gibi.
Çekilişte şu an ne vereceğimi planlamadım. Ama çekilişte herhalde bir 25 Robux veyahut da Pet Simulator'da pet verebiliriz.
Üretim geliri abi, abi gelirler önemli. Yönetim, orta, kolonizasyon ücreti, araştırma, bu kadar abi.
Veyahut da ikisi birlikte yapabiliriz. Neyse, ben artık ülkemi seçtim, kasılmaya başladım.
Sonra vergileri ayarla, malları ayarla ve yatırımlar kalsın.
Siz de izlemeye devam edin.
Hızlı bir şekilde abi aramızı geliştirmemiz gereken ülkelerle geliştiriyorum. Belçika'ya zaten Hollanda, Belçika, Lüksemburg'a gireceğim. Bir de Danimarka dahil. Onlara bir gireceğiz. İlk öncelikle abi Yunanistan'a güzel bir hakaret edelim. Tamam mı? Bir daha hakaret edelim. Hakaret edelim ve sonuncu hakaretimiz oldu. Eğer daha fazla da arttırabiliyor muyuz bilmiyorum ama arttıramıyoruz diye biliyorum. Rusya'yla arayı iyi tut. Onun dışında Çin'le arayı iyi tut. Kazakistan'la iyi tutmaya gerek yok, zaten iyiymiş. İtalya ile iyi tut, İtalya ile. Cezayir, Fas falan onlarla aramız bence kötüdür. Bura nere lan? Ne? Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti. Ne? Bura var ya 2 günde gider. 202. ne lan? Büyük güçüz oğlum biz, büyük. Neyse hemen mallara güzel bir yatırımımızı yapalım abi. Siz buraları izler, hızlandırılmış izlersiniz yatırım.
Ya bu işi savaşla şey yaparız, hallederiz. Tamam mı? Ya da abi hızlıcana bize topraklarını verir. Öyle diyeyim. 30 bin orduyla çünkü ben oraya saldırırsam ayı gibi düşecek. Ultimation gönder. Eyaletlerini talep et. Bakın, eyaletlerini talep et. Ondan sadece şöyle bir alanı istiyorum ya. Kaydet yoksa 30 bin ordu istila edecek. Reddettim ha. Reddettim. Reddettin demek ya. Bu ordu ona yetmez. Abi ya verecek o dediğim toprakları. O İspanya bize savaş ilan etmiş. Tam da ordu bastığımız sırada. Gel Barış kanka, ben seninle hiç uğraşmak istemiyorum. Bu arada Yunanistan'a da gönderelim abi. Ultimation'ımızı. Hadi şöyle olsun. Şuraları alayım. Adaları. Ege Denizi'nde bunun bir şey kalmasın hakimiyeti. Şöyle abi. Hadi o da kıyamadım diye ya. Ayda. Biz biraz küçük bir sıkıntıya girdik ya. Sanki. Sanki küçük bir sıkıntıya girdik. Sanki sanki. Yunanistan gel Barış, sana sonra uğraşacağım ben, merak etme. Ve güm. Abi hocam sen bize savaş ilan ettin ya. Çok iyi hocam. Bak ben öyle diyeyim. Abi niye bozdular da saldırıyorlar bu? Yazık. Yazık fakir. Kanka gel bak, bence Barış şöyle sana bu toprakları gene alayım. Bizim de müessesemizin ikramı olsun. Oo, ciddisin yani sen. Ben ciddi olmadığını düşünüyorum galiba. Pardon, pardon yani. Ben senin ciddi olmadığını düşünüyorum. Çok özür dilerim. Çok korktum. Acayip korkuyorum. Acayip korkuyorum. Acayip acayip. Arkadaşlar çok korkuyorum. Yardım edin. İspanya beni alacak. Yardım edin. Bu arada cidden alacak ay gibi. Barış müzakere ediyorum. Hiçbir toprağını istemiyorum. Ulan Angut, o zaman bizi niye uğraştırıyorsun? Pis herif ya. Orduyu da atlıyoruz arkadaşlar buradan. Canım o zaman bir İrlanda'ya saldıralım değil mi ya? 13 toprağı. Tamam tamam, burada. Arkadaşlar bir mantık.
Hızlı hızlı görüyorsunuz değil mi? Ben burada ülkenin şeyini ediyorum. İçine. Abi hızlıca tüm orduları açıyorum. Gönder denizlerine. Şöyle oradan güzel bir deniz kıyısı alsak güzel olacak ya. Zaten ben burayı ve şurayı alacağım hemen hızlıca. Sonra İrlanda'yı alacağım. Güzel bir görüntüsü olacak. Sonra Sırp kasılmaya gideceğim. Ve evet abi. Paris artık bizimdir.
Hollanda'ya da ticaret talep et. Belçika'ya savaş ilan etsin. Almanya'ya da ticaret... Abi şimdi bak bunu çok fazla büyütürüz diye korkuyorum. Savaş ilanı. Lüksemburg. Belki bu da biraz ordu bastıysa güzel. Belki savaş ilan edebilir. Yani bilinmez arkadaşlar. Ekonomisi de kötü ama maksimum çıkaracağı ordu bunun şu an 5000. Belçika yağma yapıyor abi. Of. Venezuela ben bıktım sen bıkmadın be dayı ya. İstemiyorum ben savaşmak ya. Bu adam savaşmak istiyor. Benim yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Adam savaşmak istiyor ya bildiğimiz. Barıştan yanayız hocam biz. Halk bunu duysun oğlum. Ama Amerika kıtasında da şimdi yerimiz olmasın demek istemem. Brezilya bak sen bunu sevmiyormuş gibi duruyorsun bak. Senin bu adamla hiç tipin olmaz. Bu ne? Oha bu Türk lan. Oğlum bu Türk. Bu bildiğimiz Türk bıyıklar falan.
Bu yanına bak kanka, sen de savaşı ilan et var ya. Öf, dört bir yandan istila. Oraya. Ateşkesi de tam kabul etmiş ha. <laughs> Tam kabul etmiş Allah çarpsın adam. Abi biz tüm ülkeleri onun üstüne sıktık şaka falan. Orduyu dağıt diyelim hemen hocam. Oha. Ne olmuş lan? Almanya diye bir yer yok artık. Ne? Oha diyorum. Çöş. Çöş. Ha. Tamam. Arkadaşlar. Bu ne, bizim İspanya aramız eksi 99 mu? Şimdi acilen burada iyi bir yatırım yapmamız gerek arkadaşlar. Hemen şu araştırma yapıp basalım. Oh, klavyeyi kırma challenge. Aa. AUX'u neden kapadın? USB başladı mı? Şöyle kimin toprağı mesela? Libya. İspanya birazdan herhalde şey burada Afrika sömürgesi almaya başlar. İttifak takip etsek bir daha biraz oluyor. Hükümetli içimize veriyor. İlişkilerimiz kötü, medeniyet gücü müttefiklerle niye arası eksi 3 lan? Bunun arasının çok iyi olması gerek.
Fransa ile aramız düşmesin.
Dağıttım bütün şeyi. Tamam gel.
Fas'a karşı ben savaş ilan ederim hocam Fas'a karşı.
Ondan sonra
Biraz para kazanmam gerek. Sen beni biraz kollarsın arkadaşım benim. Yerim seni. Bu arada arkadaşlar like butonunu kırmayanları bildiğiniz gibi yiyoruz. Takipçilerimle beraber. Siz de abone olup like atıp arkadaşlar soframıza oturabilirsiniz. Hemen hızlıca bu arada böyle 45 bin oldu. Yeter. İyidir. Fas nerede zaten? Şurada hocam. Hızlı alırız. Ne oldu? Bir şey oldu. Biz bir şey kaybettik. Allah Allah. Anlamadım ki. Fas'ın başkentini hocam. Gönderdik. Hızlıca abi şöyle. Fas'tan güzel güzel topraklarımızı alalım hocam. Sakin sakin, relax relax. Hızlıca hocam. Gördüğünüz gibi hocam Fas nasıl yok edildi? Part 1 gibi bir şey oldu bu. Fas'ın başka bir yerde yerleri var.
Yani. Daha iyi. Açarız. Ya bir şekilde açılacak orası. Bak ya.
Oo, aga yapmayın be ya. Yapmayın be birader. Ben yapamam. Ben yapamam. Ben yapamam. İmkanı yok, yapamam arkadaşlar. Yok, ben İspanya'ya karşı bir savaş ne açarım bak var ya ne. O kadar ciddiyim yani. Fas bu arada buraya ordu getiriyor, biz de getirdik ya. Nasıl olacak o iş?
Ya şimdi öyle yapıyorsun.
Ben vermem kimseye toprak hocam.
Kapatacağım da hani sen de bir gör hazır dağınıkken. Ben şimdi bir da bütün oradaki şeyleri de yokladım.
Bak orayı ben komple aldım. Orayı da sen komple alacaksın. Nasıl anlaşma? Orduyu dağıt diyorum. Anam kapıyı kapatır mısın? Anam kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapatır mısın? Kapıyı diyorum, kapatır mısın?
Şöyle bir alan güzel ya. Tüm yıldızımızı kullandık zaten. İlk Afrika sömürge ülkemizi alıyoruz. Ne oluyor lan? Sakin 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 sakin. Ne oluyor abi? Alt, bir dakika. Alt F4, Alt F4. Hadi. Kapanmıyor. Arkadaşlar 2 dakikanızı alacağım. 2 dakikanızı alacağım. Bir daha açmaya çalışacağım. Bir de burada kaç dakika olmuş bilmiyorum. Bunun daha montajı var. Çok uğraşacağım yani arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Gerçekten. Ooo. 41 dakika arkadaşlar. Video için çok uğraşacağım hocam. Beğeninizi alıyorum. Biz alt F4 attık da gitmedi değil mi şeyler fosforat?
Elektrik, tekrar üzerine elektrik.
Arkadaşlar vallahi bir şey diyeyim mi? Bu çok kötü oldu. Onda ne oldu ne bitti hiçbir şey anlamadım. O an abi bir şey oldu ama soğan oldu. Hadi hep birlikte. Bunu halde. Burada artık Fransa'nın oldu. Toprak. Fransa'nın kurtardığı her toprak Fransa'nın oluyor. Fransa'ya toprak kurtarılmamasını istiyorum. Fransa'nın o toprak kurtarmak yok. İngilizcemi sorgulamayın. Abi hadi. En çok vallahi orduyu ben gönderdim. Bak buraya da en çok orduyu ben gönderdim. Hocam benim almam gerek tüm toprakları ya. Nasıl? Ben Fransa'yı cidden başkentimi bıraktım. Fransa'ya başkenti bıraktım abi, şaka mı bu? Ya al. Daha orduyu dağıt. Orduyu dağıt. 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 Dağıt.
İspanya'ya tıkladı. Oha abi. Biliyoruz biz bunu zaten. Ne oldu biliyoruz. Ya olmaz be birader ya. Ne yapıyorsun ya? Ayı gibi nüfusa basmamız gerek bizim. Bastık gitti. Siz buraları hızlandırılmış izlersiniz. Kasım bölümlerini hızlandırılmış izleyin hocam. Kim bize nasıl bir şeyden ceza ver. Allah belanı versin. Ben ne zamandır Bosna? Yok değil. Bosna kim o zaman benim ülkeme giriş yapıyor ya? Aslında biz şey istemiyor muyuz? Toprak. Afrika toprağı. Aa, kabul etti barış anlaşması. Olmadı ki ya. Orduyu dağıt. Orduyu dağıt. Orduyu dağıt. Bence İspanya önde gidecek. O yüzden İspanya'yı desteklerim arkadan arkadan. El altından İspanya destekleme time. Birinci sırada İspanya varmış. Oğlum bu ülke var ya. Bizi yok eder arkadaşlar. Bu ülke bizi... Lan sen de herkese şey atıyorsun, tövbe tövbe. Oh, hakaret et. Uf, direkt. Aletlerini talep et. Bum bum bum. Bum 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 bum.
Orada orada. Silah çek lan. Senegal nerede? Burada. Ganna müttefikiymiş. Ganna, Nijerya falan onlarla arası çok iyiymiş hocam. Sıkıntı. Bak. Bak Senegal, uğraşma çocuğum bak terlik. Abi bu çok çok eski değil mi? Herhalde eskiden. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.